Girelim.
İki tane aç bize.
İki tane bir açalım. Oy destansı. Çok kötü.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar.
Dur. Hadi.
Evet.
Ren.
Rave.
Ren. Sıfır N.
O
Destansı. Bekle.
Abi ben bir sesi açayım. Epic.
Gizemli. Ben bekliyorum.
Ender.
Bekleyeyim mi?
Ender. Hayır bekleme, efsanevi geldiğinde.
Ha tamam.
Destansı.
Des.
Efsanevi. Ben saldım.
Tamam.
Arkadaşlar efsanevi.
<laughs> Of ya.
Ya gizemli çıkıyor bana.
Bir tek bana mı gelmiyor bir tek efsanevi ve gizemli?
Allah'ım bak büyük kutu açtım yanlışlıkla.
<laughs> Ya bu ne?
Arkadaşlar videom sürüyor. YouTube kanalıma koyacağım. Ee, YouTube kanalımın adı şey.
Efsane.
otuz bir.
Sonsuza kadar devam.
Bilmiyorum.
Ya abi.
YouTube kanalımın adını unuttum. Çek lan kolunu.
<laughs> Sus lan.
İzleyicilerim görmüyor. Mal.
Mal.
Bip.
Bir. <laughs>
Bip.
<laughs> Destansı gelip duruyor bana.
Ya yine büyük kutu açtım bak.
Niye bana destansı gelip duruyor?
Ren.
Hep bana destansı geldi ya.
Ren.
Oğlum böyle bağır.
Apple.
Aya basıyorum da. Abi bu bekliyor ama.
Ay ay ay. Bu kıyı.
E ne yapayım?
<laughs> Aga, aga Nus agan.
Düt düt düt. Lan.
Of.
Oo şöyle yaparak gizemli çıktı.
Aga bu ne ya? Of. Biz bunu sonsuza kadar devam ettiririz.
Seninki bitmiyor oğlum.
Oha! Oha!
Paranın kostümü.
Oha! Destansıdan geldi.
Stara.
Çüş.
Abicim yanlışlıkla şey açtım.
Destansıdan Stara geldi.
Bip. Çüş ne dinliyor? Bip.
Küfür mü? Hay bakalım taktiğimi uyguluyorum. Evet, Ender taktiğiydi bu. Abi ne yapıyorsun?
Sana emrediyorum star hediyesi. Sen efsanevi olacaksın. Sana emrediyorum.
Allahu Ekber.
Sen efsanevi olacaksın.
Ben Fatih Sultan Mehmet Han.
Bir dakika. Bir dakika.
Efsanevi çıkmanı emrediyorum.
<laughs> Dur.
Basacağım artık.
Sana emrediyorum.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Biz hesabı baştan kursak ya.
Canınız sağ olsun.
Ay.
Elhamdülillah.
Sinek hesabı baştan kurak.
Bana.
Aynen.
Efsaneviler çıkarsın, karakter çıkar en azından.
Tamam hadi sen bunu şey yap.
Oğlum. Oğlum ya ben hesabı silince şey oluyor. Yine aynı hesaba gidiyor.
Arkadaşlar açıyorum.
Güzeldi.
Ben sabahtan beri geliyor gizemli.
Açtım. Bin altın. Çok.
<laughs> Sildim ben. Tekrar indireceğim. Bak yine aynı şey çıkacak.
Ben ilk indirdiğimden yaptığım için ola olmuyor.
Oğlum.
Ben Los Brawl'ı sileceğim arkadaşlar.
Ben de.
Bir tane daha oyun var da o da Magic Brawl. O çok da iyi değil.
Ne Brawl?
O bende var.
Magic Brawl.
Magic Brawl. Ben biliyorum onu. Bende var o.
Adı ne?
Abi ben bir ara savaş kutusundan Lily çıkarmıştım.
Nasıl? Hangisi o oyun? O oyun.
Google'dan indiriliyor.
Ama çok kötü.
Hangisi hangisi?
Göstereyim. Şu.
Hadi yüklen lan Nulls Brawl.
Adı ne?
Magic Brawl.
Magic Brawl. İndireyim mi?
Magic Brawl'ı da indirek, şey de indirek.
Tamam.
Magic Brawl ama çok kötü.
Tamam deneriz.